Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Ya kanka bu yıldırım çekici benim evin yanında ya. Oğlum bu yıldırım çekici ne? Bu yıldırım çeken var ya. Benim yanıma dikmişler amına koyayım. Belam sikiliyor her yıldırımda ya. Var ya böyle dik direkt amına koyayım. Yıldırım platoner miydi? Paratoner miydi? Neydi am? Dik gibi aa orada bak başında da kırmızı kırmızı şey yanıyor ya. Aptal vuruldun sen. Korktum amına koyayım. Phoenix attı dede. Allah Allah. Bir daha izleyelim. Olaydan koptuk biraz.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana.